Either or, ister o ister o demek. So as değerli dostlar, e kadar diye çevrilir. Bu X ve Y'yi kıyaslar. Yani iki farklı özneyi kıyaslar. Olumsuz yapılı cümleyle kullanılır. The more the more, ne kadar çok o kadar çok demek. Burada bilmeniz gereken şey the more the more arkasından cümle almak zorunda. Both and hem o hem de o demek. Whether or da ister o ister o, ya o ya o demek. Adana ile Edirne'nin arasındaki fark ne derseniz de whether or'a cümle alabilir diyoruz. Felsefenin ilk yıllarında din, bilim, felsefe arasındaki fark was not, açık değildi. Sonraki yüzyıllarda olduğu kadar. Sonraki yüzyıllar X, felsefenin X yılları Y, iki farklı özne var. Burada sıfat var, olumsuz yapıda var. So as'i koyduk. Doğru cevap Bursa. İlk yıllarındaki farklar son yıllarındaki farklar kadar açık değildi. E kadar açık değildi.